Merhabalar. Hatırlıyorsanız çok büyük sıkıntılar dönmüştü. McMahon gelmişti. Güzel. Önce bizi yendi. Cheap shot yaptı çünkü. Cheap shot yaptı abi. Yoksa zaten yenemez yani.
You think Attitude Era? You think Stone Cold?
Orada güzel yendi bizi. Ama Hell in a Cell'de öcümüzü aldık. Derken Samoa Joe geldi. İlk başta da Seth Rollins karışmıştı. Patron bu sefer yapacağını yaptı abi.
Contest is scheduled for one fall.
Patron yapacağını yaptı. üçe bir handikap maç ayarladı.
Introducing first, from Victoria, what
Biz geliyoruz gelmesine de sıkıntı çıkacak gibi ya. Vallahi bu sefer birazcık zorlanacağız. Sanki hiç zorlanmıyormuşuz gibi. Sanki hiç zorlanmıyormuşuz gibi.
dangerous man in W W E today.
Müthiş profesyonel oyuncuyum biliyorsunuz.
Oh, this is gonna be good.
<laughs> Öyle bir şey yok.
And their opponents from Huntington Beach, California, weighing in at two hundred eighty,
İşte ilk gelen Samoa Joe. Abi patron işte bak, adamları toplamış, stable yapmış bir de.
Samoa
Aradan o kadar zaman geçti, bir de bunları toplamış.
Joe.
Samoa Joe da sakatlanmıştı falan, yine güreşe geri dönmüş.
Joe is a man who has never made an idle threat.
Samoa Joe. Sırada kim var? Bakalım. <laughs>
Here comes the Kingslayer.
Gel artık ama. Hadi gel artık. Çok beklettin insanları. Hayır yani Seth Rollins'ten bak bunu beklemezdim. Samoa Joe hani neyse falan diyeceğim şimdi.
The look of confidence on the face of Seth Rollins says it all.
Ama Seth Rollins'ten bunu beklemezdim abi.
He is ready.
Yapma işte ya. Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Patronun yanında bulunma abi be.
One of the greatest of this generation. And from
Yakıştıramadım. Yakıştıramadım. Heh. No chance. Such as bu.
Byron, you better get up and leave.
Hadi bakalım. Bekletme, bekletme hadi.
Uh, because I don't, I don't think Mister McMahon realizes you still work here.
Patron. Hadi gel bakalım.
Oh, it makes me nervous.
And their partner from Greenwich,
Oğlum ne kadar nalet bir suratı var, şuna bakar mısınız?
Weighing in at two hundred fifty-seven.
Hadi bakalım. Bir tanesi yetmezmiş gibi şimdi üçünü, ikisini de toplamış üç kişi geliyorlar. Hadi bakalım. Şimdi hangi birini yeneceğiz?
Look out, handicap action underway.
Hangi birini yeneceğiz? Heh.
Just sending a message there.
Çok zor olacak ya. E, ne yapıyorsun oğlum?
Curious move to go for a pinfall at this point. Too soon.
O kadar da değil.
Oh, it's Austin turning the
O kadar da değil. Sen geçen benden dayağını yemedin mi? Sen geçen benden dayağını yemedin mi abisi? Niye hala geliyorsun? Neden?
Oh, what a combo.
Çünkü patron da senin tarafında, Seth Rollins de. Patron da senin tarafında, Seth Rollins de.
Plants him.
Heh.
Nicely done. Steve Austin making his statement as we speak.
Kafanı vurayım ben bir güzel. İyice bir güzel bir vurayım ben kafanı. Hop. İşte.
Hı? Al.
Punch.
Sen bunu hak ettin. <laughs> Hak ettin. <laughs> Hak ettin sen bunu, hak ettin.
And no luck Uh-uh.
Oradan eblek eblek bakarsan böyle olur anca.
Oh, man, look at this pop.
Bak hala geliyor, hala geliyor. Hala geliyor, hala geliyor. Gel lan.
Oh, the Texas Rattlesnake's humming now.
Hı.
And here comes the Texas Rattlesnake.
Samoa. Samoa Joe.
Byron, we talk about the importance of strategy.
Yapma bunu.
What can you tell us about creating a game plan for a matchup like this?
Hop. Counterlarım.
If you're on the wrong end of the numbers game, a superstar must find a way to limit the options of the other team.
Öyle counterlarım seni. Hadi bakalım.
Try to eliminate some of your competition.
Samoa Joe musun nesin?
Yeah, which is why the outnumbered superstar can't waste any time going on the attack.
Hayır.
Looking to make a much-needed Look at this.
Tamam lan. Hadi.
Bad move there. Totally miscalculated the situation.
Olmadı. Patron.
Steve Austin showing some prowess here.
Bak sana çok fena bilendim. Zaten yılların birikimi olarak senden nefret ediyorum.
Swinging neckbreaker textbook.
Sana çok fena bilendim.
Austin stomping a mud hole and walking it dry.
Bir dakika dur. Bir dakika sen geçen... Al.
Oh, nasty fall.
Hadi.
Ugh, heavy duty right hand.
Ya siz kimsiniz?
For the second time tonight.
Gel. Hadi mister McMahon.
Look at this.
Onu bir dodge'la da sen. Hı, bak dodge'layamadın.
Elbow drop.
Ne oldu? Valla öyle. Bak arkadaşların gelmediği zaman, adamların gelmediği zaman bir işe yaramıyorsun değil mi?
Suplex.
Yine cheap shot, yine cheap shot. Abi adamın işi cheap shot yani. Vallahi adamın işi cheap shot. Bak görüyorsunuz değil mi? Karşılık da veremiyorum.
Terrific reversal by Steve Austin.
Derken boom.
Bulldog delivered with force.
Bu sefer bunu yapacağım. Hadi.
This is
Herkes ayağa kalksın abi. Ayağa kalkın ayağa.
We've seen handicap matches throughout W W E.
Ayağa kalkın hadi. Hadi. Hadi hop.
All the way from the top. Elbow drop.
Hmm. Gel.
Steve Austin is looking for the ending of this matchup.
Dur sen dur. Gerçi daha Seth Rollins girmedi. Ben ondan korkuyorum da. <laughs> Neyse. Hoppa.
Stone Cold.
Hadi.
Stone Cold has the shoulders down early. Whoa, this is surprising, Byron.
Ben sizi biraz daha döveyim.
Yeah, I think he was just looking to soften him up a little here.
Gel. Hadi. Patron musun nesin? Ne müsveddesiysen?
Oh, look at what are they gonna do? Oh, right to the face. Right to the back of the neck.
Hı.
And again.
Çok terledim lan. Vallahi bak sırf ziyansın ha. Sırf ziyansın. Beni boşu boşuna terletiyorsun.
Down. Nothing fancy here.
Lan.
Back breaker. I'm backbreaker.
Heh, pine git şimdi. Hadi bak yenildim hop.
Tagged in.
Onu sokma ama. Abi bak onu sokma işte. Onu sokma bak. Bir tek şu an o beni biraz tedirgin ediyor.
Seth Rollins is looking for something big here. Can he hit it, guys?
Onu sokma işte.
Headed to the outside now.
Kaçmam lazım.
Smart move.
Hayır gelme gelme.
Take some time to think things over.
Sen gel.
Woo-wee.
Lan. Seth Rollins. Tamam.
Bodies must be writhing In pain right now. The breaking point must be on the horizon.
Tamam tamam, bunlar çıtır.
But yet they continue forward, showing no desire to quit.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi. Taunt'umu da çekeyim. Hadi abi.
Three! Look at this cocky display by Stone Cold.
Say hakem say. Say say say. Gelme. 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 <laughs> Ya gelme işte, gelme.
Hurt right to the kidney.
Orada hareket çekiyorum ben. Gelme. Hop kaçtım. Ne oldu?
And Steve Austin too quick that time. Back suplex.
Siz hepiniz daha çekeceksiniz benden. Samoa Joe da orada bekliyor.
Smash. That is just insulting. Suplex.
Bir dakika. Gel bakalım. Bu sana.
Nice right hand. What a punch.
Bu da sana. Buradan uçarsam on numara olmaz mı?
Look out.
Ama ona değildi aslında. <laughs> Seth Rollins'e uçacaktım ben, ona değil.
Piercing elbow.
Seth Rollins'e uçacaktım. Değiştirmeyi unuttum seçili adamı. Gir gir.
I don't know what he had planned out here, but he be mindful of the referee's count.
Gir gir, hiç uğraşma. Hiç uğraşma, gir. Hadi çık. Hadi çık. Çıkayım mı? <laughs> Bak.
Back between the ropes.
Gördün mü? Nasıl kandırdım ama.
Abdominal stretch. It's locked in.
Tek alma, tek alma, tek alma.
Great way to wear down your uh, look out.
Tek alma. İstediğini al, al.
Boom.
İstediğini al. Ne oldu?
Stone Cold's opening the count fast.
İstediğini al.
Things are playing out exactly how he envisioned.
Ha. Biraz yorulduk mu ne? Bak hareket çekiyor bak. McMahon'a bak bak. Oradan hareket çekiyor, hareket.
The Texas Rattlesnake is all business tonight.
Neyse. Biraz daha döveyim. Ben çünkü biraz fazla şeydesin daha. Hala çok sarıdasın.
Do something about that. Here it comes.
Bir tane de sana gelsin.
He's got him.
McMahon'a geldi, bir tane de sana gelsin. Hadi. Hoppa.
Stone Cold with a stunner.
<laughs> Bu kadar mı lan?
I put my money on that guy.
Heh, marifetiniz bu kadar mı?
Another big move.
Bu kadar mı lan marifetiniz? Heh? Hı? Bu kadar mı marifetin? Heh?
Steve Austin making his statement as we speak.
Alayınız gelin lan. Alayınız gelin. Vallahi hiç hiçbirinizden korkum yok. Hadi. Hiçbirinizden korkum yok. Hiç.
Loaded there.
Dur da. Nerede o? Nerede o patronun senin? Buradasın değil mi sen? Gel. Sen buradasın değil mi? Ama dajlama böyle her şeyi.
And by Mister McMahon.
Sakın. Bu olmaz.
D D T.
Bak. Handikapın avantajlarını kullanma. Handikapın avantajlarını kullanma. Yalnız yerden kalkamıyorum.
And here's Samoa Joe speaking his mind.
Bu biraz sıkıntı. Samoa Joe biraz dövecek galiba beni.
Flush.
Ya. Kaçsam mı acaba?
Talk about impossible odds.
Hayır hayır hayır.
It's three versus one, so it's a matter of survival.
Five oldu. Kalk abi kalk, kalkarsın. Samoa Joe'da bir şey yok.
Six.
Samoa Joe'da bir şey yok.
Oh my God.
yedi oldu yalnız. Aman aman aman.
Breaker. Tick tock.
Aman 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 sekiz. Yapma bunu.
Oh, right to the chest.
Hayır. Sakın.
What a match.
Dışarı çıktı bak. İyi.
Spinning back fist.
Ama bak ben birazcık doğrulayayım. Ne oldu?
Oh, and it's Austin turning the table.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ne oldu?
Oh, he knew that was coming.
Ama karşılık veriyorsun hemen. Galiba sıkıntı yaşayacağım. Galiba sıkıntı yaşayacağım da Samoa Joe'dan bak bu kadar da beklemiyordum.
Ooh-wee.
Beklemiyordum. Yapma. Al. Vallahi ben giriyorum. yedi oldu çünkü. Hadi gel.
Oh, brutal.
McMahon. Rollins. Hadi. Gel. İçeri giriyor.
It's moments like this that have made Stone Cold such a success over the years.
Vallahi ucundan kurtardı ha. Yemin ediyorum ucundan kurtardı. Vallahi billahi ucundan kurtardı.
That kick will stop you in your tracks.
Şimdi ben birazcık seni bir döveyim de.
Through that impact.
Sadece sen değil. Hadi. Heh.
Oh, what a crash.
Hadi gel.
Putting it all on the line.
McMahon ne yapıyorsun? Nasıl? Bak şerefsiz. Abi yemin ederim bu McMahon. Bak tam dayaklıksın ya. Yemin ederim tam dayaklıksın ya. Vallahi dayaklıksın. Kalkamıyorum nereden şimdi bak senin yüzünden. Hep bir cheap shot, hep bir şeyler. Karışmasana işte. Ne, ne gerek var ki şu an karışmana? Ne gerek var yani? Sen tag mi vermeye kalkıyorsun? Kime vereceksin? Heh, McMahon'e ver de.
Heavy duty right hand.
Al.
Steve Austin is on the attack, and here comes the Snake.
Bak. Bir taşla iki kuş değil üç kuş vurdum, gördünüz mü? Çünkü ben...
Uh-oh.
Lan!
High angle belly to back suplex.
Oğlum hemen nasıl kalkabiliyorsun lan? O kadar dayak yedin. O kadar dayak yedin. Yine de kalkıyor, yine de kalkıyor adam ya. Sakın. Hı. Heh.
Oh, and a terrific reversal by Steve Austin.
Heh.
Bulldog absolutely has to make a tag here. Yeah, but that's easier said than done, Michael.
Bak. Ya Rollins'e verme. Rollins'e verme.
Close even a little bit more.
Rollins çünkü biraz daha dinç.
Oh, those last few inches of it toughest.
Aralarında en dinç Rollins.
And he tags his partner in.
Bak McMahon bu sefer de girerken. Hatta sana gireceğim lan.
Can't mess. Here we go.
Hadi.
And he misses the mark.
Bak bir vurdu bütün dengem şaştı, gördün mü? Bütün dengem şaştı. Ama sen gel. Samoa Joe sen de gel lan.
Showing some expert awareness here.
Hiçbirinizden korkum yok. Hiçbirinizden korkum yok.
Hı.
Textbook vertical suplex.
Neredesin?
Bam.
Hadi. Vince bak gördün mü ne yaptım?
Stone Cold with that Texas charm on full display.
Gel. Al. Hadi Vince. Tam dayaklıksın ha. Anca oradan konuşursun. Anca konuşursun. Ha, bitti bu iş. Derken Seth Rollins.
And
Olmaz. Bu şekilde olmaz.
foot just stomping down. Yikes.
Abi şimdi orada bana hareket falan çekmeyin ya. Ne olur çekmeyin. Sakın.
Oh, Seth got him there.
Hı.
Big move by the architect.
Bayağı da yoruldum aslında ya.
He's got something cooking.
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum, bunlar hiç iyi değil. İşte bak en ufacık harekette kenara çekildim. Bunlar hep refleks refleks. Bunlar hep zamanında kaleciydim ben, ondan oluyor. Okul kalecisiydim ben. Ondan oluyor.
Rollins with the wrist trap.
Mesela bak bu da refleks.
Oh, there it is.
<laughs> Değil tabii ki, olmadı.
Knee. But I'm not so sure that's enough to put Austin away. But does Rollins have the wherewithal?
Yapma be. Vallahi yapma be.
I can't say that I'm surprised.
Üç kişiyi alırsan anca böyle yenersin.
These superstars are
Bu sefer de biraz fazla konuştum galiba, ondan oldu ya. Abi zaten anca üçe bir handikap maçta yenersin beni ya. Vallahi yemin ederim. İlki şeydi, tamamen cheap shot'ına gitmiştim. İkincisinde Hell in a Cell'de ağzını kırdım. Yetmedi, Samoa Joe geldi, onu da yendim. Sonra üçünü de topladı geldi bana.
Here are your winners,
Yakışıyor mu? Bak kan, bak kan akıyor, bak kafasından kan akıyor.
Seth Rollins.
Heh, Samoa Joe sanki yenebilecekti beni. Gerçi en çok da Samoa Joe yordu beni bu arada cidden.
For him here tonight.
Fiziğini kullandı yani.
And you know there are guys in the back right now hoping they never have to cross paths with this guy.
Patron hiçbir şey yapmadı bu maç. Hiçbir şey yapmadı. Stunner'ı da yedi benden. Ah, her işi bu yaptı bak.
Social media has been buzzing over this Raw match ever since it began, and now that it's over, I actually anticipate it intensifying.
Göründü mü orada? Samoa Joe bir de Seth Rollins. Ama biliyorsunuz bu yine burada bitmez. Oğlum var ya. Siz aslında ben yapacağım biliyorum lan. Vallahi yapacağım biliyorum ben. Siz bekleyin. Bekleyin bak ben ne yapacağım size.